Arkadaşlar merhaba, ben bugün size Discord sunucumuzu anlatacağım. Discord sunucumuzda tam dört tane bot barındırıyoruz. İçinde sesli konuşma, botlarla falan oynuyoruz. İnsan en önemli bildirimi verebilirim ben size. Şuradan bu, bu benim. Evet, bu benimki. Lan benim şeyim silmiş. Hı. Özel. Bak, mod duyuru var. Buradan göz pek ile kalıplar veriyorum. Kalıp veya göz pek isteyen benim grubuma girebilir. Gruba girmek için yaş sınırı vermiyorum. Ama grupta artı on sekiz gibi paylaşımlar olursa bir uyarı on dakika, ikinci uyarı yirmi dakika, üçüncü uyarı sonsuz ban yiyorsunuz.